Bir gün başımda kavak yelleri esti. Nasip kısmet diyerek düştüm yola. Az gittim, uz gittim. İnişlerde ter dökerek, yokuşlarda tırnak sökerek, dere tepe düz gittim. Üç köy çıktı karşıma. İkisi viran meran. Birinin de aslı var, astarı yok. Bir varmış, bir yokmuş. Balık tutarak geçimini sağlayan fakir bir balıkçı varmış. Bu balıkçının bir de oğlu varmış. Balıkçı oğlunu da yanına alarak sabah erkenden balık tutmaya gidermiş. Oltasını ya Allah Bismillah diyerek atmış. Biraz bekledikten sonra oltaya bir balık takılmış. Balıkçı o günkü nasiplerini görünce tuttuğu balığı oğluna vererek, "Evladım, al bu balığı annene götür. Akşamı bu balığı pişirsin. Biz de afiyetle yiyelim" demiş. Oğlan eve giderken bir de bakmış ki elindeki bakraca balık canlı. Hemen balığı almış ve fırlatmış tekrar suya. Akşam olup da gün batınca balıkçı yorgun argın eve gelmiş. "Hanım, haydi sana gönderdiğim balığı pişir de karnımızı doyuralım" demiş. Karısı şaşırmış. "Ne balığı bey? Bana balık göndermedin ki" demiş. Oğlan utanmış ve babasına ne yaptığını anlatmış. Balıkçı oğluna kızmış ama yine de ona kıyamamış. Ertesi gün baba oğul yine balığa çıkmışlar. Ya Allah Bismillah diyerek oltalarını yine sallamışlar. Balıkçı biraz bekledikten sonra yine bir balık yakalamış ve oğluna balığı bakracın içinde vererek, "Al bu balığı eve götür. Annem bunu pişirsin. Biz de afiyetle yiyelim" demiş. Oğlan yolda giderken bir de bakmış ki balık canlı. Yine hiç el vermemiş ve balığı tekrar hop diye suya bırakmış. Akşam balıkçı eve gelmiş, yorgun argın. Balığın pişmediğini görünce içerlemiş. Fakat kıyamamış evladına. Akşam yemek yemedikleri için aç kalınca oğlan almış başını çıkmış yola. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. 6 ay bir güz gitmiş. Bir de ardına dönüp bakmış ki bir arpa boyu yol gitmiş. Yolda cılız, aksakallı, yaşlı bir adama rastlamış. Hemen adamın yanına yanaşmış oğlan. Elindeki ekmeğin yarısını paylaşmış. Birlikte karınlarını doyurmuşlar ve arkadaş olmuşlar. Oğlanı çok seven yaşlı adam, "Bak seninle artık arkadaş olduk. Bundan böyle ne kazanırsam senindir" demiş. Yaşlı adam ve çocuk tekrar yollara düşmüşler.
Gide gide bir memlekete varmışlar. Bu ülkenin padişahının kızı doğduğundan beri hiç konuşmuyormuş. Padişah biricik gözünün nuru kızının bir kez olsun bile sesini duymamış. Ah ah dermiş padişah, bir konuşsa dünyaları veririm onun için. Sonunda padişah tellalları aracılığıyla ülkenin dört tarafına haber saldırmış. Benim kızımı konuşturana 7 deve yüküyle altın vereceğim demiş. Söylenenler kulaktan kulağa gezmiş. Bu sözleri yaşlı adam da duymuş ve oğlana arkadaş haydi gidelim. Bu kızın derdinin dermanını Allah'ın izniyle buluruz demiş. Eğer kızı konuşturursak altınları alırız. İhtiyar ve oğlan yola revan olmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Sonunda saraya varmışlar. Padişahın divanına çıkmışlar. Yaşlı adam padişahın huzuruna çıkınca hünkârım, biz senin kızını konuştururuz. Ancak 7 deve yüküyle altınını da alırız demiş. Padişah yaşlı adama yeter ki sen kızımı konuştur. Sözüm söz, ben 7 deve yükü altını vereceğim size demiş. Yaşlı adam bir tas su istemiş ve içine cebinden çıkarttığı şifa tozunu koymuş. Tozu suya karıştırıp padişahın kızına suyu içirmiş. Kız suyu içer içmez dile gelmiş. Babacığım diyerek hemen koşarak padişaha sarılmış. Padişah kızının konuştuğunu duyunca dünyalar onun olmuş. Sanki kızı değil de kainat dile gelmiş. Hemen emir vermiş. 7 deve yüküyle altını hazırlatmış. Oğlan ise olanları şaşkınlıkla izliyormuş. İki arkadaş develerini alıp yola düşmüşler. Gide gide bir derenin kenarına varmışlar. Oturmuşlar soluklanmak için. Yaşlı adam oğlana dönerek şöyle demiş. Arkadaş, senin suya attığın o balık bendim. Mevla iyiliklerinin karşılıksız kalmaması için beni sana insan suretiyle gönderdi. Bu altınların hepsi senin. Var git yoluna. Ailenle bolluk, bereket içinde yaşa. Oğlan bunları duyduğuna hem çok şaşırmış hem de çok sevinmiş. Altınları alıp memleketine geri dönmüş. Eve gelen çocuk hala balıkçılık yapan babasını ve annesini görünce onlara olanları bir bir anlatmış. Annesi ve babası evlatlarının bu kadar iyi yürekli olmasına, iyiliklerinin karşılıksız kalmamasına çok sevinmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düşmüş. Üçü de kimin ne muradı varsa onun başına.